Kendi üzerinde çalışma üstüne. Yorum 3. Kendi üzerinde bugün çalışmak zorunludur. Her bir gün kişinin hayatının ta kendisidir. Kişinin hayatı ölümde geriye kalan şeylerdir. Yani bir kişi kendi hayatıdır ve kutsal metinlerde ölümle açılan hayat kitabı veya birinin hayatının kitabı dendiğinde kastedilen şey budur. Bir kişi kendi hayatıdır. Kişinin hayatındaki bir gün onun hayatının küçük bir kopyasıdır. Bir insan hayatındaki bir gün üzerine çalışmazsa hayatını değiştiremez. Kendi hayatı üzerinde çalışmayı ve onu değiştirmek istediğini söylerse ve hayatındaki bir gün üzerine çalışmazsa, kendi üzerinde çalışması sadece imajinatif halde kalır. Hayatı üzerinde çalışacağı imajinasyonuyla kendini teselli eder ve gerçekte hayatının tek bir günü üzerinde çalışmaya asla başlamaz. Birinin hayatı günlere ve yıllara ayrılır. Eğer bir insan gözlemlediği şeylere pratik olarak çalışma fikirlerini uygulama aracılığıyla kendini gözlemleyerek hayatının bir günü üzerine çalışmaya başlamazsa, hiçbir başlangıç noktası yoktur. Belki yarın çalışacağını söyler, yarın işler açılacak sözünü hatırlarsınız. Ama bu hep yarına kalır. Eğer birisi kendi üzerimde çalışmaya yarın başlayacağım derse, o zaman o kişi asla kendi üzerinde çalışmayacaktır. Çünkü onun çalışması her zaman yarın olacaktır. Asla bugün değil. Bu bazen çalışmada manana, yarın illeti olarak adlandırılır. Bir insan her zaman manana, yani yarın dediği sürece o asla değişmeyecektir. Kendi üzerinde çalışmak için çalışmanın alanını sınırlamak gereklidir. Yani bazı muhteşem fırsatlarla gelecekte çalışmak hakkında tembel tembel hayal kurmayın. Bugün çalışın. Pratik çalışmayı bugünle sınırlamak gereklidir. Tam olarak bugünle ve bugünün olaylarıyla yarını düşünmeden. Kişinin bütün hayatının ve bir yılının kozmik açıdan minyatürü olarak tanımlanan, sıradan, hep tekrarlayan gün açısından kendinizi gözlemlemeye başladınız mı? Şu sözü hepiniz bilirsiniz. Her günün derdi kendine yeter. Matta 6'ya 34. Bu cümlenin anlamı ve İsa'nın bu sözü söylediği metin hakkında düşündünüz mü? Örneğin yeter dendiğinde ne demek istenmiş? Ne için yeter? Bugünün derdi üzerine çalışmak için yeterli. Bir insan günün aksilikleri ve sıkıntıları üzerinde biraz olsun çalışmaya başlarsa, pratik olarak kendi üzerinde çalışmaya başlar. Fakat gününü ve günle ilişkisinde kendini tanımalıdır. Çok alışılmadık olaylar bir yana, her insanın geçirdiği kaçınılmaz bir ortalama gün vardır. Sıradan günün olayları, sizin de kabul edeceğiniz gibi her bir kişi için yinelenen belirli bir benzerliğe sahiptir. Bir insanın asla bunu fark etmediğini ve ortalama gününün tipik olayları ile ilişkisinde kendini asla gözlemlemediğini varsayalım.
Bu kişi kendi üzerinde çalıştığını nasıl düşünebilir ve kendini değiştirebileceğini nasıl zannedebilir? Varlığın değişimi günün gerçek olaylarına tepkilerinin değişmesiyle başlar. Bu yeni bir yolda gerçek ve pratik bir anlamda hayatınızı almaya başlamanızdır. Günün aynı şekilde tekrarlayan olaylarına her gün aynı şekilde davranırsanız, değişebileceğinize nasıl inanabilirsiniz? Kendinizi tanımak için hayatınızdaki tek bir günün olaylarına yönelik davranışlarınızı gözlemlemeye başlayın. Nasıl tepki gösterdiğinizi fark edin. Yani gerçekleşen bütün küçük olaylara ve diğer insanlara mekanik tepkilerinizi, ne söylediğinizi, hissettiğinizi, düşündüğünüzü vesaire fark edin. Daha sonra bu tepkileri nasıl değiştirebileceğinizi görmeye uğraşın. Tabii ki her zaman şuurlu ve rasyonel davrandığınızdan, asla hatalı olmadığınızdan vesaire eminseniz, sizde hiçbir şey değişmeyecektir çünkü bir makine olduğunuzu, mekanik bir insan olduğunuzu, değişen durumlara karşı her zaman tekrar tekrar tipik şeyler yaptığınızı, düşündüğünüzü, hissettiğinizi ve söylediğinizi asla fark edemeyeceksiniz. Fakat belki bir zerre dürüstlük veya bir aşağılanma duygusu veya daha iyisi kendiniz hakkında artan bir şuurluluk nedeniyle bir olmadığınızı ve hayatını her an şuurlu olarak gerçekleştiren tamamen şuurlu bir birey olmadığınızı, bir an cimri, bir an çabuk kızan, bir an yardımsever, bir an rezil veya iftiracı, bir an evliya, bir an yalancı bir insan olduğunuzu fark edebilirsiniz. Hayatınızda bir günün küçük bir parçası için şuurlu davranma çalışma alıştırmasını yapmayı deneyin. Çünkü yaptığımız her şey bizi sonsuza kadar etkiler. Bir kişinin mekanik davranmamak için yeterince şuurlu olduğu tek bir an, eğer isteyerek yapılırsa birçok gelecek sonucu değiştirebilir. Örneğin bugün bir parça Fransızca öğrenirseniz, yarın daha fazla bileceksiniz. Fakat bugün hiçbir şey yapmazsanız yarın hiçbir şey bilmeyeceksiniz. Bu kendi üzerinde çalışma için de aynen geçerlidir. Fakat kişi kendi üzerinde isteyerek çalışmalıdır. Birisi dediği için değil. Erdem için veya öfkeli bir sessizlikle çalışmak başka bir şeydir. Kişinin kendindeki bir şeyi beğenmediği ve onu değiştirmeyi arzuladığı için kendi üzerinde çalışması başka bir şeydir. Hayatımızdaki bir günü karşılarken bütün tavırlarımız yanlıştır çünkü alışkanlıkla sabitleşir ve böylece mekanikleşir. Sonra gerçekten mekanikleşiriz ve böylece ne yaptığımıza dair gerçek bir hisse sahip olamayız ve günlerimiz hissedilmeden garip bir şekilde geçer. Demek ki günün mekanik alışkanlıklarını izleriz. Böylece gerçek hayatımız olmaz ve hiçbir yeni izlenim alamayız.
O harekete geçer, yani makine. Fakat bir insan gününe şuurlu başlarsa, bütün gün onun için oldukça farklı olabilir. Ancak insan hayatını bir gün gibi alarak kendi üzerinde çalışmanın ne anlama geldiğini öğrenmelidir. Kendisi için bir günün ne olduğunu görmeli, gözlemlemeli ve fark etmelidir. Bir günün kendisi için çok alışıldık olması ve çalışmanın gelecekte yapılacak bir şey anlamına gelmesi nedeniyle önemsiz olduğunu veya bir keresinde birinin çok ciddi bir tavırla bana söylediği gibi çalışmanın günlük işleriyle çok meşgul olduğu için henüz kendisine uygulayacak fırsatı bulamadığı bir şey olduğunu düşünmemelidir. Yataktan nasıl kalktın, kahvaltıda nasıl bir halet içindeydin, seni her zaman ne üzer vesaire. Lütfen kendinizi değiştirmenin sadece daha az sigara içmek veya daha az yemek olduğunu düşünmeyin. Çalışmanın psikolojik olduğunu hatırlayın. Günlük hayatımız, mesleğimiz, alışverişimiz, sanatımız vesaire özdeşleştiğimiz bir rüyadan başka bir şey değildir. Fakat bu anlayış yavaş yavaş gelir. Uykunun ve mekanikliğin ne anlama geldiğini ve niçin insanoğlu uykudadır ve hayat mekaniktir denildiğini daha iyi anladığımızda, kendi üzerinizde çalışmak için günlük hayat üzerinde çalışmaya başlayın. O zaman İsa'nın öğrettiği duadaki bize günlük ekmeğimizi ver ilginç tabiriyle ne denmek istediğini anlayacaksınız. Buradaki günlük kelimesi Grekçe çok doyurucu ekmek veya yukarıdan gelen ekmek anlamına gelir. Bu çalışmanın fikirleri, fikirlerin çifti anlamında bize hayat ekmeği vermek içindir ve günlük mekanik hayatın zorluklarıyla karşılaşmaya bizi zorlar. Ve böylece çok doyuran ekmek, kişinin yeni bir hayat başlangıcını beslemek içindir çünkü çalışmada herkes yeni bir insan olmayı amaçlar. Hiç kimse yeni fikirlerin yardımı olmadan, bu yeni fikirlerden gelen kuvvetin yardımını almadan ve onları anlamaya başladığı takdirde zihninde doğan yeni düşüncelerin yardımı olmadan, günlük hayatına mekanik tepkileri açısından hayatını veya herhangi bir şeyi değiştiremez. Sıradan günlük hayata mekanik tepki hususunda en ufak şeyin bile önemli olduğunu hatırlayın. En ufak negatif tepki tavırları, birisi veya başkası hakkındaki en ufak yanlış düşünme veya içsel kale alma veya negatif imajinasyon vesaire önemlidir. Aşağı merkezleri yüksek merkezlerden her zaman gelmekte olan ama sanki bizim ağır içsel uyku durumumuz yüzünden duyulmamış kuvveti ve fikirleri almaya hazırlamak uzun bir çalışmadır. Fakat istekle yapılırsa negatif bir tepkiden ayrılmak veya onu düzeltmek amaçlı her girişim, bir zorluğun mevcudiyetinde kendini hatırlamak amaçlı her girişim, birisi gösteriş yaparken veya yalan söylerken veya sahte kişilikten kendini aşırı önemli yaparken veya başkasını incitmek için gerçeği çarpıtırken, kendini gözlemleme için samimiyetle yapılan her eylem, Aşağı merkezlerde doğru bağlantılar kurulmasına yardım eder ve böylece yüksek merkezlerle ve onlardan gelen yardımla birleşme için onları hazırlar. Ek not. Şimdi bir an için savaş ek gerçeğinin var olduğu şu zamanda kişisel çalışma üzerine konuşalım. Bu çalışmadaki bir insan hayatın etkilerinden kendini izole etmelidir. Aksi takdirde hayat tarafından adeta yenir. Kendi üzerine çalışmanın tamamı kendini izole etmeyle ilişkilidir. Böylece hayatın tesirleri altındayken yapılamayan bir şey büyüyüp gelişebilir çünkü hayat bizdeki kişiliğin ötesinde bir şeyi geliştiremez ve bu gerekliyse de yine de bizim gerçek kısmımızın gelişimi değildir. Sahte bir şeydir. Bir insan kendini izole etmezse kendini her şeyle özdeşleştirir ve gücünü negatif heyecanlarla, kale almayla, imajinasyonla, mekanik konuşmayla vesaire boşa harcarsa, mekanik olmasının daha ötesinde hiçbir şey onda gelişmez. Aslında kadim bir deyimde dendiği gibi, ezoterizmde bir insan Hermesvari, mühürlenmiş hale gelmelidir ve bu daha sonra üstünde konuşacağımız sükunetin gücüyle ilişkili olan içsel bir şeyden söz eder. Deyim, insanın içsel evrimi üzerine Hermes adıyla bağlantılı bir öğretinin var olduğu kadim zamanların diline aittir. Bunu bir yana bırakırsak, eğer her zaman sızdırırsanız, kendinizi hayattan izole etmezseniz, sizi herhangi bir şeyin gelişimine götürecek yeterli kuvvet asla içinizde var olmayacaktır. Sıradan başarıları bile geliştiremeyeceksiniz. Bu yüzden her gün şeylerin nasıl uzakta tutulacağını ve hayata karşı nasıl mücadele edileceğini öğrenmek gerekmektedir. Bu yüzden bazen bu çalışma hayata karşıdır denir. En azından bir anlamı budur fakat temel olarak hayata karşı yanlış bir tutum içindeyseniz, hayatta her şeyin doğru gitmesi gerektiğine inanıyorsanız, en sıradan meseleleri bile olağanüstüymüş gibi ele alacaksanız, sürekli hayal kırıklığına uğrayacak, üzülecek, güç kaybedecek ve hayat içinde zayıf bir insan olacaksınız. Hayat hakkında çok büyük miktarda duygusal saçmalık konuşuluyor ve yazılıyor. Fakat çalışmada buna rastlamazsınız. Çalışma der ki hayat mekaniktir, insanlık uykudadır. İnsan bir şey yapamaz ve her şey kendiliğinden olur. Fakat insan çok kötü şeyler olduğunda bile buna inanmaz, şu veya bu kişiden dolayı olduğunu ve bunun olağanüstü olduğunu vesaire imgeler. Bunların hepsi yanlış bir tutumdan dolayıdır. Bu sistemdeki iyi ev sahibi tanımını hatırlarsanız, görevini yapan, sorumluluklarını bilen vesaire bir insandır fakat hayata inanmaz.
Burada anlaşılması çok zor bir şeyin olduğunu göreceksiniz. O kadar zor ki hakkında daha fazla herhangi bir şey söylemeyeceğim. Sadece şu hariç. Yaşadığımız şu günlerde hayatta olan şeylerin, savaşın dehşetini görerek hiçbir şeyin anlamının olmadığına ve Tanrı'nın var olmadığına ikna olduğunu hisseden halk arasında pek çok kişiye yaptığı şekilde çalışma hakkındaki düşüncelerinizi, duygularınızı, deneyimlerinizi zayıflatmasına izin vermemeniz çok önemlidir. Çalışmanın hayat mekaniktir ve insan uykudadır dediğini hatırlayın. Başka bir deyişle çalışma insanın doğasının veya hayatın doğasının sahte fikirlerinden başlamaz. Eğer kriter ve standart olarak dış sahneyi yani hayatı alırsanız, savaşın sizi nasıl aşağıya sürükleyebileceğini ve güç kaybettirebileceğini görmüyor musunuz? Hayata karşı bir çalışma tutumuna sahip olursanız, savaşın çalışmanın realitesini, gerçekliğini nasıl artırabileceğini görebiliyor musunuz? Kısaca söylediklerimin ne anlama geldiğini öğrenmeye ve buna göre davranmaya, yani çalışmanın fikirlerinden yola çıkarak düşünmeye çalışın. Böylece pek çok kanun altında olduğumuz, aslında bütün yaratılışın neredeyse en kötü bölümünde olduğumuz, yeryüzü üzerinde bu hayata karşı doğru bir tutum edinin. Bu çalışmada izlenimleri dönüştürmenin gerekliliğinin ve bunun söylendiği şekliyle ilk şuurlu şokun özü olduğunun sıklıkla söylendiğini duydunuz. Birçoğunuzun pratik bir şekilde ilk şuurlu şokun doğasını anlamadığınızı ve yalnızca kendini hatırlama anlamına geldiğini söylediğinizi biliyorum. Fakat bir kelime onun ne anlama geldiğini açıklamaz. Günlük hayatın dönüşümü yani üzerimizdeki etkisi, pratik çalışma hakkında öğretilenlerin hepsini anlamanıza bağlıdır. Kendini gözlemleme, negatif duygular üzerinde çalışma, özdeşleşmeme üzerinde çalışma vesaire sizi izole eden budur. Daha önce ele aldığınız şekilde bir insanı veya bir nesneyi ele almaya ihtiyaç duymadığınızı fark ettiğinizde bir şeyi dönüştürürsünüz ve aynı zamanda kendinizi izole edersiniz. Kendini hatırlama, özdeşleşmeme ve kale almama hepsi hayatın etkilerinden kendimizi izole etmemize yardım eder. Zor bir anda şuurlu olarak hareket etmek de aynı etkiye sahiptir. Benzer şekilde gerçek bir şuur anını, bir kendini hatırlama anını tecrübe edersiniz. Kendinizi hayattan izole etmiş ve hiçbir şey size dokunamayacakmış gibi hissedeceksiniz. Her zaman bir kendini hatırlama durumunda olsaydık, durum hep böyle olurdu. Görevimiz yüksek şuur durumlarını taklit etmeye çabalamak ve böylece onları cezbetmektir.